Evet millet, hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkes buradaysa başlayalım. Beyler ve bayanlar, tekrardan hoş geldiniz. Ev serimizde bugün omuzdayız arkadaşlar. Benim omuz kaslarına ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuzdur. Ki zaten de umarım görüntüden de belli oluyordur. Evet arkadaşlar. Evde de bölgesel idman yapmanızı öneriyorum her zaman. Niye? Kaslarınız daha dolu dursun, kaslarınız gelişsin ve sağlam olun diye. Öyle süper set yaparak, işte genel yaparak evde kas falan geliştireceğinizi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Vücudunuzu belli oranda koruyabilirsiniz ama kas gelişimi asla. Evet, hepiniz sanırım benim gibi omuzlara sahip olmak istersiniz. Şimdi burada kendimi falan övmüyorum. Yani bir insana baktığınız zaman omuz gerçekten de en çekici ve en e, vücudunuzda önemli yerlerden bir tanesidir. Kocaman top omuzlar herkesin hayalidir. Peki, hemen başlayalım. Ev rutinim ne arkadaşlar? Bakın size yalansız katıksız bugün yaptığım idman işimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet. Bakın arkadaşlar, ilk hareketimiz dumbbell'larımı aldım. Biraz da ışık vuruyor, kusura bakmayın ama şöyle bir kamerayı bir daha şey yapayım. Odaklayayım. Şöyle biraz da ışığı görsün. Evet. İlk hareketimiz arkadaşlar Z barla yaptığımız çeneye çekiş hareketi. Biliyorum çoğunuz shoulder press'ten başlıyor, yana açıştan başlıyor vesaire ama kasımızı şaşırtmamız lazım. Eminim çoğunuz, büyük bir çoğunluğunuz hiçbir omuz idmanla upright row hareketinden başlamamıştır. Yani bizim dilimizde Z bar çeneye çekiş. Yani bunu evde Z barımız yok, sadece dumbbell'larımız var. Ona göre idmanı hazırlıyorum size. Ne yapıyoruz? Evet. Gördüğünüz gibi hop çeneye çekiş hareketi. Çeneme çekiyorum. Sanki elimde Z bar var. Dumbbell'ları eşit tutuyorum ve bu hareketi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu hareket çok önemli. Ufak bir şekilde trapezlere vurur ama büyük bir şekilde ön omuz, yan omuzlara daha çok vurur. Ön omuzla yan omuz karışık. Biraz da arka omuza da vurur şöyle bir çekiş yaptığımız için. Evet, ilk hareketimiz buydu. Bununla güzel bir pump'ı yakalıyoruz. beş set yapıyoruz bunu. beş set, on bir tekrar, on iki tekrar, on üç tekrar. Evdeki kilolarınız çok ağır değil biliyorum. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi yaparsanız görürsünüz farkını. Daha sonra lateral raises. Yana açış hareketi. Hepinizin o bildiği klasik lateral raises. Arkamı dönüyorum. Buradan da bu şekilde son iki üç tekrarda hafif kaldırdınız, yavaşça indirin. Çok daha iyi kasılmayı hissedeceksiniz. Evet.
İkinci hareketimizde ne dedik? Lateral raises hareketi. Yani yana açış. dört set yaptık. Gene on bir, on iki, on üç tekrar yaptık ve son iki üç tekrarda ne yapıyorum? Hop, yavaşça indiriyorum. Daha çok kasılması için, yani negatifte. Evet, gel gelelim üçüncü hareketimize. Hemen şuraya bir sandalye çekiyorum. Bir saniye. Şöyle sandalyemi çektim. Geldim. Oturdum. Shoulder press'e şimdi geçebiliriz. Tuttum, evet. Şimdi shoulder press yapabilirim. Yavaşça hop bu şekilde. Negatiflere dikkat. Evet. Üçüncü hareketimde neymiş? Çok da uzatmadan hemen anlatmak istiyorum size. Shoulder press. Ee, bazı idmanlarda iki tane pres eklerim. Bazı idmanlarda bir tane eklerim. Ama mutlaka bir tane pres olur. Çok omuzlarımı gerçekten büyütmek istediğimde iki tane kullanırım. İlk başta dik açıyla yaparım. Ondan sonra biraz daha eğerim. Bu eğiklik normalde hepiniz böyle şu açıda başlıyorsunuz. Ben dimdik açıda başlarım. Daha sonra bu açıda değil bu açıda shoulder press yaparım. Yani o incline'ın en üst, üst göğüs press'in en üst yapılabilecek seviyesinin bir tık üstü çok iyi ön omuzlara vurur arkadaşlar. Bunu deneyin, göreceksiniz. Neyse, ev idmanında bu yok tabii çünkü ayarlayamıyoruz. Ha yine yaparsınız nasıl? Size gösterdiğim göğüs videosundaki o yastık taktiğiyle bir köşeye yastığınızı koyarsınız. Oraya yaslanırsınız ve aynı şekilde bunun ön omuz için olan presini yapmış olursunuz. Evet. Üçü de bitirdik mi? Dört. Dördüncü hareketimiz ön omuz arkadaşlar. Bakın evde beni biliyorsunuz omuza çok hareket ekliyorum. Niye? Çünkü seviyorum yani. Omuz küçük kas diyorlar işte. Dört hareket yeterli vesaire. Ben hep altı hareket yaparım arkadaşlar en az. beş, altı, beşten aşağı asla düşmem. Sıradaki hareketimiz ön omuz hareketi. Bakın dikkat edin. Orta omuzdan başladık. Öne geldik ve en son arkayı yapacağız. Bu şekilde tutuyoruz. Hop. İkisini aynı anda bakın. Tak. Dik bir şekilde dirseklerimi kırmıyorum. Hop uzatıyorum. Evet. Bu şekilde ön omuzda yaptıktan sonra ne dedik? Aynı şekilde dört set. Her zaman aynı. Tekrarlarımız ve setlerimiz aynı. dört set. on bir, on iki, on üç tekrar. Nasıl yanıyorsunuz? Kilolarınız çok mu hafif? beş kilonuz mu var? on beş yapın. Benimkiler aşağı yukarı on kilo. Belki küsuratla birlikte on bir buçuk on iki civarı gelebilir. Bilemiyorum. Barın ağırlığıyla birlikte.
Dediğim gibi kilonuz hafifse tekrarları arttırabilirsiniz. Onun dışında ne yapıyoruz şimdi? Evet, ön omuz hareketimizi de yaptık. Şimdi gelelim arka omuza. Arka omuza mıydı? Evet, bir dakika, kaç oldu? Bir daha sayalım baştan, unutmayayım. Upright row yaptık. Çeneye çekiş Z var tarzı. Yana açış yaptık. Shoulder press yaptık. üç. Bu dörttü. Heh. Şimdi beşe geçiyoruz arkadaşlar. beş ve altıncı hareket arka omuz. Arka omuza bu idmanda iki tane koyuyorum. Çünkü arka omuz adalesi gerçekten çok önemli. Bakın şimdi e, arkadan baktığınız zaman o topları görüyorsunuz değil mi? Onların gözükmesi çok önemli arkadaşlar. İyi bir vücutta, kalıplı bir vücutta, sırtınız da güzel olursa çok estetik durur ve çok güzel durur. Buna emin olabilirsiniz. Evet, gelelim hareketimize. Nasıl yapıyorum? Şimdi bunu elimle size göstereceğim. Alayım şimdi. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Bir tane sandalyemi buraya koydum. Şimdi diğerini de getiriyorum. Onu da şöyle koyayım. Birazcık şöyle çevireyim. Heh. Şimdi millet. Şimdi şurayı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Buraya gövdemi koyuyorum. Şuraya da kafamı yaslıyorum. Şimdi size şöyle göstereyim. Güzel insanlar. Nasıl göstereyim? Şuraya bir yere kamerayı koyayım. Bir bekleyin. Evet Rambolar. Şimdi gelelim. Nasıl yapıyorum? Şu şekilde. Geldim bakın. Buraya gövdemi koyuyorum. Buraya başımı yaslıyorum. Bakın. Geldim başımı koydum. Anladınız mı mantığı? Burada da dumbbell'lar var. Bakın. Bu arada bunu da soktum içeri, açalım. Buraya alnımı koydum. Bu şekilde arka omuzumu çalıştırabiliyorum. Kendime yapay sehpa yapmış oldum sandalyelerde. Bilmiyorum anlatabildim mi millet? Olay bu. Bu şekilde sandalyemi yaptım. Burada da arkadaşlar dört set giriyoruz. Güzel arka omuzlarımızı hissederek on iki, on üç, on dört, on beş kilonuza göre. beş kilonuz varsa on beş tekrar yapın. on kilonuz varsa on bir, on iki, on üç. Ee, biraz da sizin yanmanızla alakalı güzel hissederek yapın. Gelelim son hareketimize. Son hareketimizde arka omuz hareketi. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi dumbbell'lar şurada, hemen alayım onu. Şöyle. Evet. Şimdi son olarak altıncı hareketimiz arka omuz hareketi. altıncı arka omuz hareketini nasıl yapıyoruz? Aynı hızar yapar gibi, yani salonda sırt hareketi var ya, hızar, bu şekilde yapıyoruz. Aynı onun benzeri bir hareket nedir bu?
Mesela şöyle bu sandalyeyi koyalım. Bakın beni ayakta farz edin. Arka omuz hareketidir. Bu da son altıncı hareket dedik. Bütün hareketlerimizi bitirdik. Bu da finisher. Bu şekilde aynı ayakta farz edin beni. Yani kamerada şu anda ayakta değilim ama gördüğünüz gibi ayakta farz edin, ona göre gösteriyorum. Elimi koydum. Belim içeride. Aynı hani hızlarda böyle yapıyoruz ya. Bu sefer dumbbell'ı hızlarda böyle tutuyoruz ya. Bu sefer bu şekilde tutuyoruz. Bakın içe çeviriyorum dumbbell'ı. Arka omzumu hissediyorum bakın. Görüyor musunuz adeleyi nasıl çıkıyor, nasıl fışkırıyor oradan. İşte hareketimiz bu arkadaşlar. Finisher'ımız, son hareketimiz bu. Sağlı sollu bunu yapıyorsunuz. Önce sağ kol, sonra sol kol veya solaksanız önce sol sonra sağ biçiminde bunu da yapıyoruz. Ve omuz idmanımız arkadaşlar bitmiş oluyor. Evet millet. Gördüğünüz gibi evde ikinci gün omuzu koydum. İlk gün göğüstü. Sırt bekliyorsunuz belki, biliyorum ama sırt daha sonra gelecek. Ee, yarın da kolu çekebilirim. Sizlere yetiştirmeye çalışıyorum. Bu Ramazan'da biliyorsunuz on yedi gün şeye de gireceğiz şimdi. Bugün çarşamba. O yüzden sizin yararınıza bunlar. Bunları mutlaka uygulayın. Bunları iki hafta uygulayacaksınız arkadaşlar. Hatta üçüncü haftaya bile vuracak. Niye? Çünkü bayağı bir gün kapalıyız. Salonların da tam ne zaman açılacağı belli değil. Bunları uygulayın. Bölgesel idman. Eritmez sizi. Hatta kas bile geliştirir. Birçoğunuz çünkü bizim seviyemizde değilsiniz. Yani daha başlangıç levellerdesiniz. Bunlar size level atlattırır arkadaşlar. Yani bunlar boş e, kişiler tarafından gösterilmiyor size. Ben bu işin içinde on dört yaşımdan beri, on beş yaşımdan beri ben bu işin içindeyim. Beni bilenleriniz bilir, bilmeyenler de öğrenir yani. Adımı yazarsanız görürsünüz her yere. Herkese sorun beni. Şu Türkiye'de gerçekten şu işi doğal olarak şu irilik seviyelerini, bu kas büyüklük seviyelerini, ölçüler var, ölçüler konuşuyor. Ben konuşmuyorum. Bu seviyelere getiren nadir sporculardan birisiyim. Bunu herkes bilir. Diyeceklerim bu kadar. Zaten görünüyor her şey. Konuşmaya gerek yok. Sadece buradan söylüyorum arkadaşlar size. Ben sizin için en güzel örneklerden biriyim. Neden? Şu yüzden. Ben bu işi ilaç kullanmadan bu seviyelere getiren nadir insanlardan biriyim. Evet, Türkiye'de başka var mıdır? Vardır, olabilir. Ben görmedim şu ana kadar. Birkaç kişi daha olabilir. Ama çok zor. Uzun yıllar ister. sekiz yıldır neredeyse bu işin içindeyim. Çocukluğumdan beri. Ondan önce de profesyonel işte devam ediyordum. Yani hayatım spor benim arkadaşlar. Birçok dalda. Şu an tabii tek odağım fitness değil biliyorsunuz.
Daha sonradan inşallah size farklı videolarda çekeceğim. Şu anlık söylemek istemiyorum sadece. Biraz özel olacak. Hazırlıklara devam ediyoruz. Evet millet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.